Evet, videoyu açtım. Selam millet. Macuna geçtik sonunda. Yunus Bey macun çekiyor.
Çekiyor mu, çekebiliyor muyuz?
Çekiyor, çekiyor. Çeke, çeke, yani bizim elimizden gelen bu.
Çekmeye çalışıyoruz kardeş.
Biz macuncu değiliz kardeşim. Çekiyor muyuz? Çekiyoruz işte. Gör, şekil A'da görüldüğü gibi. Macunumuz da burada. Şey lazım. Raspat, ha, senin kepçen vardı değil mi? Macunumuz burada. Epoksili macun. Bol bol al. Korkma, korkma. Sür. Evet. Bir daha. Ah. Yedire yedire bu işi yapacağız arkadaşlar. En sonunda bu macuna karar kıldık. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bu şekil taraya taraya gideceğiz. Sonra da zımparasını çekeceğiz. Çekebilirsek. Sür sür sür. Macun sür. Macun. Korkma. Boş yerleri doldur. Görüyor musunuz hareketleri? kırk yıllık macuncu. Ha, orayı da elleme. Güzel, orayı iyi götürdün. Kapanmayan yer yok arkadaşlar. Her tarafı kapatıyoruz. Ve kolay kolay bu macuna bir şey olmaz. Kitap gibi çıkar, kitap gibi. Bak çizik var orada. İyi tara. Recep Baba diyecek, ne yaptınız siz? Macun yaptık Recep Baba. Ha. Araları kapa, araları kapa. Hiçbir ara kalmasın. Yunus, bol bol sür, bol bol. Bak burada kalmış eski şey var. Bir de tersini temizle. Rahat çekiliyor değil mi?
Evet. Kolay çekiliyor, güzel gidiyor.
Recep Baba'nın şeyi nerede? Onu da ben bu taraftan düzelte düzelte geleyim. Bak oraya sür biraz macun. Oraya kapanmıyor. Buraya da sür.
Bunlar oralar olmaz abi.
Aga komple süreceksin ya. Boydan boya çekeceksin aşağı.
Kaldırır ya.
He?
Kaldırır.
Aleyküm selam, sağ olasın.
Aleykümselam kardeşim.
Oğlum şöyle boydan aşağı, yukarıdan aşağı çek çık. İncelt yani. Biraz şey yap. Macun al.
Abi dur bir altı çeksin, olmadı üstlere tekrar bir
Yani ha, bak bir daha ne uğraşacağız?
çekeriz.
Boydan boya tar oraya kadar. Uğraşmayalım yani. Güzelce indir aşağı. Gelmeyen yere bak, orasına macunu vur gitsin. Taraya taraya gel. Baştan başla. Burası donmasın. Macunu biraz koy. Heh, yukarıdan tara, çıkan al. Ama bu köşeden başla. Ha, yavaş yavaş.
Bu köşede.
Ha. Aşağı doğru in. Çok güzel. Tertemiz yap. Ha. Bak şuraya birazcık yedirebilirsin. Orası şey oldu. Gör, gösteriyor kendini de. Ha. Tara bir daha yukarıdan aşağı. Düzelte düzelte in. Ha. Al fazlasını da şeyine. İncelt onları. Fazlasını alacaksın bundan sonra. İncelte incelte incelt. Çiçek gibi olacak çiçek. Evet Allah'ın izniyle. Pırıl pırıl. Recep Baba diyecek keşke ben de sizin gibi şey yapabilseydim. Macun çekebilseydim.
Yani çekme, yani çekme. Dikey aşağı, incelterek in aşağı. Taraya taraya git. Gerisini şey yapacağız zaten. Aa, çok güzel. Görüyor musun? Kitap, kitap. Bence kitap gibi oluyor. Yunus. İşi öğrendi.
Sen beğendiysen Muti tamamdır inşallah.
Evet.
Sen bu işin otoritesisin kardeş.
Ama macunda bir pislik var galiba. Arada sırada arada habire <coughs> çiziyor.
Var var bir ibnelik var ama anlamadım ki ya. Bir çolitlik var ama dur bakalım hayırlısı. Baksana ya, bir tarafa alıyorsa bir taraftan sonra şerefsizlik yapıyor. Daha da ellemeyeceğim ulan Muti.
Tamam. Şurayı şöyle bir biraz şey yap, kalın at. Şöyle oldu şuraya.
Şuraya bir iyice dolması.
Macunum bitti. <coughs> Burayı kalın atmak gerekiyor. Kalın atıp orada şey yapacaksın, bırakacaksın. Yok. O yetmez o. Ya da oradaki şeyleri fazlaya alacaksın. Yedireceksin ha. Bak güzel. Fazla bastırma oraya. İnerken. Ha. Güzel. Aa, güzel gidiyor. Bak şimdi biraz daha şey oldu. Öbürüne göre. Düzeldi. Gördün mü Yunus?
Evet usta.
Yani kapıyorsun bu işi yavaş yavaş.
Dediğin gibi. Yavaş yavaş dediğin gibi kapacağız biz bu işi.
Evet. Yakında piyasaya bu yaştan sonra macuncu olarak çıkmayalım.
Aman abi kalsın. Biz kendi işimizi yapalım. Kimseyle uğraşmayalım.
Belli mi olur?
Ya kıramayacağımız adam olursa dediğin gibi.
Çekeriz. Heh, bak güzel. Güzel aldın. Oraya daha dokunma. Şurayı toparladım mı bana yeter.
Orası kalın birazcık çeksin.
Şurası. Evet.
Oraya bir kademe daha geçeriz. Orası bir çeksin Muti baba.
Harbiden.
Macunu çekince değişik bir şey oldu ya Yunus.
Sanki bir şeye benzeyecek gibi.
Ama bak geç, giderken böyle delik yerlere atlama bak. Atlıyorsun mesela, buraya atladın. Bak görüyor musun? Macun vereceksin oraya. Macunla gideceksin. Öyle boş gitmez oraya.
Abi bak ibnede bir şey var ama.
Tamam da var.
Bir ineklik var lan bunda.
Onu git.
Bir ineklik var bunda.
İki tane var, iki. İki tane var ipnelik.
Bak.
Şey yapıyor da.
Attırı attırı veriyor kitapsız. Yani var ya bir yerden çıkarıyor.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Selam komşu.
Ha, şu bak gene orayı şey yaptın, şişirdin. O pisliği o şeye bırak, şu boşluğa bence. O pislik oraya takılmasın. Bak burayı almıyor. Niye almıyor burayı? Macunu yok.
Burayı sıyırıyor, alıyor abi. Bak ahşabı çıkıyor fazla da.
Tamam. Yavaş çek.
Şey yapınca tok dursun birazcık.
Bir daha bize zımpara fazla çıkarma, o yüzden diyorum. Şunu bir yan çek şöyle, macun koy oraya. Orayı da çık oraya kadar.
Normal çam ağaç değil mi bu abi?
Evet. Normal çam. Şişir şişir. Ha. Çam aga çam. Çamı verdik ayar.
Ya ben de yapmaya niyetlendim de sıkıldım. Mobilyacıyım ben de.
Ya bunlar, bunlar da mobilyacı. Bunlar da canı sıkıldı, böyle bir şey tasarladılar. Resim yok, bir şey yok. Kafalarına göre yaptılar.
Biz de mobilyadan kendimiz yani dedik ki ulan yapalım yapalım yoksa şeyi yok. Kastamonu musun sen?
Yok abi, Çankırılıyım.
Çankırılı.
Aha.
Çankırılı'dan pek mobilyacı çıkmaz ama sen şeysin genelde herhalde. Burada nerede oturuyorsun sen?
Hemen şu sokakta.
Ha.
Parkın orada.
Parkın orada. O sarı binada mı? Yoksa aşağı doğru mu?
Hemen parkla karşılıklı cepheli.
Ha. Aga, o kadar çok insan geldi ki çoğunu tanımıyoruz biz.
Ne olacak abi? Artık burası İstanbul oldu.
Doğru. Biz orada buraya geldiğimizde üç tane ev vardı.
Şimdi oldu binlerce. Trenleri sayıyordum ben.
Trenler o zaman gözüküyordu.
Trenlerin katarlarını sayıyorduk.
Şimdi gözükmüyor.
on iki katar mı on beş katar mı diyorduk. Bazen bir geçiyordu otuzun üstünde katar Yunus. Cumartesi pazarını görüyorduk ya akşam kurulurken.
Ee şimdi?
Şimdi ne? Önümüzü görmüyoruz baksana.
Şimdi bırak dediğin gibi daha önümüzü görmüyoruz yani.
Sürekli göç alıyor İstanbul ya.
Çok çok kalabalıklaştı yani.
Buraya, buraya çok göç aldı. Depremde iyi kaçtılar ama.
Bir de bu Fikirtepe'nin kentsel dönüşümü de nispeten bu tarafı etkiledi.
İlk başta Romanlar geldi, Romanlar.
Abi İstanbul'dan kaçan bu tarafa geldi.
Bir,
Fikirtepe, Mikirtepe daha sonradan oldu yani.
biz, biz zaten biz de İstanbul'dan geldik. Biz sanki ne? O zaman T F tarihinde geldik. kırk sene, kırk beş sene önce geldik. Sen kaç yıl oldu? Depremden sonra geldin.
Yok yeni geldim ya yeni. İki, iki, iki üç sene oluyor.
Yok, hay Yunus depremden sonra.
Ben iki bin sekizden sonra geldim. Kayınpeder rahmetli oldu ya, ondan sonra geldim ben ya.
Yeter, bir macunda yapacağız mecbur.
Yapacağız abi, dibi dolu.
Kapı, kapı, onun ağzı nerede? Kapayalım. Yok mu?
Onun ağzı içeride kaldı.
Donmaz değil mi?
Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Eyvallah kardeşim.
Rastgele.
Sürmeye devam Yunus. Rüzgar da vuruyor, çabuk kuruyor ha. Çabuk kurur bu.
Vallahi bilmiyorum ki. Kuti.
Macunu çekelim de millet görsün. Nasıl macun çekilirmiş.
Ha.
Öğrensinler senden. Yani.
Yandılar o zaman.
Yandılar mandılar yani. O zaman tekneyi aldıkları zaman parası çok olan insan macuncu tutacak. Yunus'u çağırabilir. Değil mi Yunus?
Ya.
kırk yıllık macuncu arkadaş. Olmaz diye bir şey yok. Arkasında temizle, arkası şey olmasın. Ha, uyanık. Madem iki tarafını kullanıyor.
Kullanmaya çalışıyoruz kardeş. Orayı da orayı da diyoruz ki. Celal Hıyar olsaydı.
Oo, bunu şekilli şekilli şey yapardı.
Dediğin gibi. Celal Efendi. Ama yaralı bilmem ne işemez ya, o hesap.
Tam zamanında gitti o da. Neyse, bir gün düşer inşallah. Ver ayarı ver. Bak güzel. İşte bak. Böyle bak şurada iz bırakıyorsun vururken. Şeye. Nasıl vuruyorsun? Ha, iz bırakmayacaksın yani.
Hani ustanın işine, kedinin şeyiyle uğraşamam yani. Hani söyleyemiyoruz lafı ama bizde bir şey var. Recep Baba'nın lafı. Azimle işleyen demiş, duvarı deler. Biz de öyleyiz arkadaş. Gönlümüzce, zevkimizce, hani istekçe çalışıyoruz. Mal bizim. Ha ben video çekiyorum ama şuranın zımparasını da ben çektim yani. Dikkatinizi çekerim. Arka tarafa.
Hanım diyor ki hemen diyor gelir gelmez işe koyuldunuz.
Şimdi. Evet.
Hemen macunu diyor şey yaptınız, işe koyuldunuz. Dedim ki ne yapacaksın kızım, bizim dedim işimiz gücümüz o dedim.
Evet. Ne yapalım şimdi?
Mecbur dedim biraz bitirelim.
Televizyon mu seyredelim gidip?
Yani millet gibi oturup
Kahvemiz yok. İçkimiz yok. Yunus'un sigarası yok. Benim var. Aramızdaki özellik bu.
o da olmasa o da olmasa var ya
Aşkla da çalışıyoruz. İsyankarları oynayacağız.
çok iyi olacak da motive.
O şart ya. Şart değil de.
Beni de beni de aranızda duman altı ediyorsunuz.
Evet.
Lan yarısına gelmişiz motive.
Neyse. Yarısı bitti lan.
Vallahi yarısına gelmişiz.
Yarısı bitti bitti. Ben şimdi arkanın tozunu alacağım. Geçeceğim en arkanın şeyini. Zımparasını yapacağım. Bir arka taraf kaldı. <coughs> Öbür beyazın çoğunu temizledim o. Hoşuma gitmedi o beyaz. Çekmiştik ya bir tane daha. Neydi o? Üstü beş.
Kaba üstü beçe.
Kaba üstü beşi söktüm oradan çoğunu.
İnce çektiğimiz yerimi.
Kal Yok kalın çektiğin yeri. O altı tutmamış aga bunun gibi ya. Gördün mü bak. <clears throat> Evet çok güzel gidiyorsun. Bunun zımparası da güzel olur ya. He Yunus. Ama bunun zımparası çıkmıyor biliyorsun değil mi? Şeyle. El, elle çıkaramadım ben. Zor çıkıyor bunun şeyi. Nasıl olacak cam gibi zımpara yapacağız buna? Taşla mı yapacağız?
Spirali bağlarız ya da titreşimi alırız şeyden. Bekir'deki.
Var mı onda?
Geçen bir kutu gördüm onda titreşim kutusu ama
Kutu başka, içindeki başka.
işte içinde var mıdır onu bilmiyorum.
Tamam. Tara tara. Şöyle güzelce tara o şöyle dümdüz olsunlar. Tarayarak git. Fazlasını şey yap. Taraya taraya. Ha. Güzel. Bir daha tara. Taraya taraya temizle. Arkadaşlar. Adı mıdırdı diyor enişte bey. Yaptığım iş budur. Yani macuncu değil ama bakın. Cam gibi çıkartıyor kerata. Biraz şişireyim de Hani bakın var ufak tefek kala, kalıyor mesela şuralar biraz dolgu ağacın şeyi. Onları bir dahaki sefer olacak.
Bak tefek. Yoklama macunu çekeceğim abi.
Ufak tefek. Sonradan bizim para bir yoklama daha çekeriz. Yani bahara çok var ama güzel oluyor Allah için. <coughs> Şöyle bir de şöyle uzaktan çekeyim. Şöyle. İş bittikten sonra, komple macun bittikten sonra yoklamadan önce bir kere daha çekeriz. Sizler de görürsünüz. İnşallah o zaman, ama yukarıyı açsaydık yukarıların içlerinde e, astarını vurduk. Şuradan göstereyim. Görebilirseniz. Astar şeylerini vurduk. Bir daha kaparız. Neyse. Şurayı açayım. Bakın. Astar boyalarını vurduk. Şöyle. Kapı taraflarını, kapısını, mapısını hepsini vurduk yani. Şimdi buranın işte zımparasını yapıyorum. Daha doğrusu bitirdim sayılır. Şu arka tarafta birazcık kaldı. Buraları yaptık. Fazla da almak istemiyorum. Macun yesin. O tarafta bayağı derin. Eski üstü beşli yaptığımız yerleri kazıdım. Ve aleyküm selam Şaban'ım. Görüşmek üzere.
Kardeş, satılık tekne arıyorum.